Bu kadar siren yeter mi Rambo?
Yeter Memoli abi, sağ ol, havaya girdim.
Aa, al bunu al. Ver. Annem bize şeker verdi. Bütün karizmayı çizdirdik be oğlum.
O da bir şey mi Memoli abi? Beni annem 7 yaşına kadar bebek arabasında gezdirince o zaman benim karizmam dağılmıştı.
7 yaşına kadar mı?
Evet Memoli abi. 40 kilo olunca ben tabii çocuk arabasının tekerlekleri kırıldı.
Ne?
Ondan sonra ben normal yürümeye başladım Memoli abi.
Oh nihayet yani.
Ondan sonra Memoli abi annem beni kucağına aldı fakat beli sakatlanınca ondan...
Oğlum yeşil yanıyor, ben de seni dinliyorum.
Memoli nasıl yapıyordu?
Zeyno. Zeyno korkma. Korkma Zeyno, korkma benim.
Ağam geliyorlar, yetiştiler ağam, yetiştiler.
Yürü.
Bırak beni ya!
Yürü, inat etme, peşimizdeler. Peşimizdeler, inat etme, yürü.
Bıraksana beni!
Gelin. İşte oradalar.
Ben sana ateş etmeyeceksin demedim lan.
Ateş etmeden nasıl vuracağız?
Yürü. Yürü.
Rambo heyecanlı mısın?
8. girişim ama ilk günkü gibi heyecanlıyım Memoli abi ya.
Bence sırf bu azmin yüzünden seni polis akademisine almalılar, biliyor musun?
Çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum. Sınava giriyorum, kağıtlar dağılıyor. Ben de elektrikler kesiliyor. Bildiğim her şeyi unutuyorum Memoli abi ya.
Kasma oğlum kendini, rahat bırak. Gevşe.
Ya çok korkuyorum Memoli abi ya. Bu sefer de kazanamazsam bir daha beni akademiye almayacaklar ya.
Korkma oğlum, niye korkuyorsun? Sen ki Zeynep'i kaçırmaya gelen kötü adamlara, banka soyguncularına ve daha nicelerine karşı gelmiş bir halk kahramanısın. Bu kadarcık bir sınavdan korkmaman lazım.
Korkmayayım değil mi Memoli abi?
Tabii ki korkma oğlum, tabii ki korkma. Bırak da onlar korksunlar senden be oğlum. Hem bizim gittiğimiz gizli görevleri çoktan duymuşlardır bile. Belki senin dosyanı ayırmışlardır, neden olmasın?
Aa, duymuşlardır değil mi Memoli abi?
Tabii oğlum, duymayan mı kaldı?
Memoli abi, peki ya içeride hayranlarım beni tanıyıp da imza falan isterlerse benden?
Ya bırak beni!
Yürü işte, inat etme, yürü.
İşte oradalar.
Gördün mü Zeyno? Gördün mü? He? Bana da sıkıyorlar işte. Senin kanınla benim kanımı bir sayıyorlar. He? Şimdi ya buradan birlikte çıkarız, bitiririz bu davayı, ya da ikimiz de burada ölürüz.
Ben çoktan öldüm, anlamıyor musun?
Geliyorlar. Ağam geliyorlar.
Siz Zeyno'yu alın.
Ağam gitme.
Gidin.
Ağam Zeyno gitti.
Ağam Zeyno gidiyor.
Koşun. Hadi hadi.
Buradan buradan.
Açsana kapıyı.
Kapı yok.
Kapı mı yok?
Yukarı.
He.
Erkan!
Kurşunu bitti.
Koş!
Ağam buradan nereye gideceğiz ağam? Ağam! Ağam!
Ne?
Ağam.
Ağam kapı, kapı, kapı.
Kapı nerede?
Kapıya kapıya.
Aha, aç aç.
Açılmıyor, açılmıyor.
Kuş olup uçamayacağına göre Erkan, yolun sonuna geldik. Yolun sonuna geldik Erkan ağa.
Son duanı et Erkan. Hadi çıkın siz de oradan, çıkın.
Kurban! Selo! Çıkın lan oradan.
Yapma Mehmet. Yapma Mahmut. Biz kardeşiz. Aynı kanız. Aynı canız. Ne çabuk unuttunuz ha? Ne çabuk unuttunuz?
Ne olduğunu unutan biz değiliz, sensin. Töreyi, davayı unutan sensin. Cezanı çekeceksin. Yaptıklarının kefaletini ödeyeceksin.
Bizi bize. Kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Görmüyorsunuz mu? Ha? Görmüyorsunuz mu?
Töre böyle, ne yapacağız?
Bu dava bitmeli, bu kan durmalı. Yanlış yapıyorsunuz. Yanlış yapıyorsunuz.
Bu iş buraya kadar. Yolun sonuna geldik. Güle güle Erkan ağa.
Güle güle.
Eğer benim ölmem bir şey değiştirecekse ben ölürüm. Ama bu yaptığınız yanlış.
Sen ağalardan iyi mi bileceksin Erkan?
Mehmet!
Zeyno.
Aa,
Bırak o silahı Mahmut.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.